Arkadaşlar ben Barış, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erik aşısı yapacağız. Halamgilin eriğini aşı yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yanaştırma, yan, yanaş sahırda gibi o şekilde yaptım arkadaşlar. Çünkü evden geldik ama şeyi, bıçkıyı unutmuştuk. Halamgil de Maraş'ta, burada değil, köyde değil. Bu nedenle bazılarına yaptık da onları da gösterdim şimdi. Yanaştırma, ona yanaştırma şekli yaptık. Büyük ağaçlara. Eğer tutmuyorsa, tutucu, tutarsa keseceğiz tepesini. Tutmazsa da geleceksin yine vururuz. Şimdi bir tane daha vuracağım yukarıdan böyle. Beraber vuralım. Bunu hangi taraftan vurak? Yine aynı şu taraftan vurak arkadaşlar. Şöyle. T aşı olarak da geçiyor arkadaşlar bu. Şöyle T şeklinde iki taraflı. Yine şöyle biraz toprağın açtık. Şey. Evet. Tamam. Şimdi kalemimize. Bunda iki göz de olabilir, üç göz de fark etmez arkadaşlar. Eğer gözler birbirine yakınsa üç göz de olabilir. Ama gözler uzaksa iki göz de yetiyor. Şöyle biraz daha inceltelim. Bakın arkadaşlar, şunun tam bir dakika ortalı. Şöyle ikisinin tam T'nin ortasında yanaşmanın içine doğru soğuyacak aşağıda insin, sorun yok. Tamam, oturdu tam orada. Toprakla aşı macunu varsa aşı macunuyla veyahut da ben aşı macunu kullanmıyorum. Genelde toprak kullanıyorum arkadaşlar. Aynı aşı macununun görevini toprak da görüyor. Şöyle etrafını kapattığımız zaman tamam.
Aynı yarma kalem aşısı e, kadar bunun tutma oranı da oluyor arkadaşlar. Hem bunda bir avantajımız daha oluyor. Anaç ağacımızda eğer tutma olmazsa anaç ağacımız ölmüyor. Diğer yılda tekrardan kalem aşı vurabilirsiniz. Eğer aşımız büyük ihtimalle tutar da tut, yani tutmazsa da eğer aşımız tutmazsa sonra bunu şuralardan bir yerden keseriz arkadaşlar. Bunlar sarı erik aşısıydı arkadaşlar. Bunlar şurada beyaz erik. Bunda bir ağacımıza da bunu vuracağız. Bir bakalım hangisi uygunsa buna vuracağız arkadaşlar. Şimdi kalem aşısı. Şimdi keseyim. Normalde unutmuyorduk ama nasıl oldu? Aceleye geldi. Unuttuk. Şeyi bıçkımızı. Çok büyük ağaç olmasdan sonra bıçkıya da pek gerek yok da. Şöyle. Tikeni var, elime batıyor arkadaşlar. Şöyle düzeltiyoruz. Düzeltelim. Şöyle, şöyle yaralım arkadaşlar. Çünkü şu tarafı biraz hasar görmüş. Öbür sarılara gerek yok. Bu tarafta mı kalmış? Şöyle, şöyle kesek. Şöyle. Kabuk kabuğa gelmesi arkadaşlar, bunun kabuk kabuğa gelmesinden ötürü şu kabuğun iç tarafında yeşillik sarı alanlar var. Onun o sarı alanları oraya denk gelmedikten sonra aşımız tutmaz. Şöyle bak, geliyor mu? Tam denk denk geliyor arkadaşlar şimdi. Evet, biraz toprak alalım.
Zaten akşam yağmur yağmıştı, toprağımız nemli, ıslatmaya gerek yok. Tam tutacaktı şey. Aslında iki tane de kalem bıraksa olurdu, iki taraflı da gerek de yok aslında. Şöyle şeyimi alalım arkadaşlar. Önemli püf noktası hava almayacak şekilde iyice kapattığınız zaman şimdi aşımızı kenarlarını Allah'ın izniyle büyük ihtimalle tutar arkadaşlar. Şuradan şöyle yaptığımız zaman hava almaz zaten. Şuradan bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi diğer aşılarımızı gösterelim. Bakın arkadaşlar, iki tane buraya vurduk. Bir tane bunda var. Burada var bir tane. Karış kimisi sarı erik, kimisi beyaz erik. Ağ erik diyor biz burada. Bu da ağ erik arkadaşlar. Buna iki tane attım. Öbürküne bir attım. Böyle arkadaşlar, böyle halam gibi. Burada sarımsağı var. Evet. Şöyle geçen burada vişneye Sultan kiraz aşısı yapmıştık. Buna da bakak. Bakın arkadaşlar. Bir tane burada var. Bir de buraya vurduk. Bir de evin önünde başka yerde var. Şimdi bir tane ki daha yoz daha yeşmenle armut aşısı vuracağız arkadaşlar. Biraz sonra görüşmek üzere. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar şimdi bunu da vurmuştum geçen. Telefon geldi, acil. Eve gitmem lazım. Diğer videoyu şu normalde buna vuracaktık ama bunu şu, şu dalına vuracaktım. Heh, ama diğer zamana kaldı. Allah nasip ederse vururken onu da çekerim arkadaşlar. Bir de şu el şu kiraz şeye dudumuza şuradan şurasını havayı dalını yapacağız. Onların ikisini beraber çekerim. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, güle güle.